Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını 26. bölüm fragmanıyla karşınızdayız. Neler baş veriyor arkadaşlar? Herkesi şok eden yepyeni şok fotoğrafları hemen sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor dizimizden en son fotoğrafları sizlere de bölüşmekteyim. İzlemede olun arkadaşlar. Yalı Çapkını'ndan çok yepyeni fragmanla karşınızdayız. Herkesi şok eden yepyeni şok fotoğrafları izlemede olun. Yepyeni özel fragmanlarımız kanalımızda. İzlemeden kaçırmamaktan için kanalıma geçip abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler.